Öyleymiş. Sağlığım el vermedi. Sizlere bir dörtlüğümle ee, Allah'a ısmarladık demek istiyorum. Kırşehir bizim ilimiz. Muharrem Ertaş babamız, Çekici Ali emmimiz, Hacı Taşan zaten dayımız. Neşet Ertaş bizim konuşan dilimiz, gören gözümüz, düşünen beynimiz, budur bizim aslımız. Abdaloğlu Adem Göçer. Ünvanı da zaten devletimiz verdi, onu da biliyorsunuz. Allah sizlere de öyle ünvanlar nasip eylesin. Bol bol Cenab-ı Rabbül Alemin başarılar nasip eylesin. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Sizler bizim yarının büyüklerimizsiniz. Sizler bizleri yönetecek kişilersiniz.
Ömrümü boş.
İnşallah sizler de güzelliğinize mukayyet olun. Hasiyetinize mukayyet olun. Sevginize, saygınıza, hürmetinize mukayyet olun. Şahsınıza mukayyet olun. Sizlere ne yakışıyorsa, bu verdiğiniz emeğe ne yakışıyorsa ona mukayyet olun. Allah'a ısmarladık diyorum.